Birazdan seyircilerle buluşacak. Haber bülteninden hemen sonra Artiz Mektebi yayına girecek Kanal D'de. Canlı yayın için jüri hazır, ekip hazır. Osmantan Erköy de hazır şu anda karşımda. Osmantan'a hayırlı olsun diyelim öncelikle. Başarılar. Mektebin öğrencileri kim, öğretmenleri kimler ve nasıl artist olacaklar seyirciler?
Çok çok teşekkür ediyoruz. Vallahi zorlu, zorlu bir süreç. 20 öğrencimiz var. Onların hepsini tek tek sayamayacağım ama arkada görüyorsunuz. Hadi bir alkış alalım onlara. Çok değerli eğitmenleri var. Haldun Dormen burada. Bir alkış da Haldun Dormen'e rica ediyorum. Diğer eğitmenleri programda sizlere takdim edeceğim ama jüri üyelerimizden Nurgül Yeşilçay burada gördüğünüz gibi. İçeride de Müjde Ar şu anda hazırlanıyor. Sinan Çetin de hazırlanıyorlar. Onlara da bir alkış gönderebiliriz eğer isterseniz. Kısaca bilgi vereyim yarışmayla ilgili. Dans, şan ve oyunculuk konusunda eğitim alıyorlar. Bizim iddiamız bunların üçünü de yapabilen yetenekteki gençlerimizi seçtik, buraya getirdik. 2300 kişi izledik ve 20'si şu anda bu akşam bizlerle beraber Sefaköy Kültür Merkezi'nde sizlere çok güzel şovlar hazırladılar. Ayrıca çok büyük bir sürprizimiz var. İngiltere'de kraliçeye gösteri yapmış uluslararası bir gösteri sanatçısı var. Sizlere burada kendisini de takdim edeceğiz. Sakın kaçırmayın Artiz Mektebi'ni. Az sonra görüşmek üzere. Saat 8'de bizi izleyin lütfen. Görüşmek üzere.
Ve